Merhaba, ben Psikolog Duygu YÜCEL. Bu sunumda engelli bireylere sunulan bakım hizmetleri ve hizmet modellerinin uygulanma sürecinde karşılaşılabilecek güçlükler ve olası çözüm önerileri hakkında bilgi verilecektir. Nüfusun yaşlanması, engellilik oranının ve kronik hastalıkların giderek artması, günlük yaşamlarını sürdürmede bir başkasının desteğine ihtiyacı olan birey sayısını ülkemizde ve dünyada giderek artırmaktadır. Ulusal Engelli Veri Sistemi'nde yer alan son verilere göre yaklaşık olarak 83 milyon nüfusa sahip olan ülkemizde 2.532.393 engelli birey bulunmakta olup bunların %56'sı erkek, %44'ü kadındır. Ağır engelli olan kişi sayısı ise 778.860'tır. Engelli olduğu Sağlık Kurulu raporu ile de belirtilen bireylerin bakımı mümkün olması halinde aile yanında, çeşitli nedenlerle bakımının gerçekleştirilmesinin sağlanamaması durumunda ise ailenin geleneksel bakım rolü giderek bakım merkezleri tarafından üstlenilmektedir. Böylelikle engelli bireylere sunulan bakım hizmetleri, evde bakım hizmeti ve resmi ve özel bakım merkezlerinde sunulan bakım hizmeti olarak iki ana başlık altında ele alınabilir. Resmi ve özel bakım merkezlerinde sunulan bakım hizmetinde bedensel, zihinsel ve ruhsal engeli nedeniyle günlük hayatın tekrar eden gereklerini yerine getiremeyecek durumda olan engelli bireyler herhangi bir gelirinin olup olmamasına bakılmaksızın resmi bakım merkezlerinden ücretsiz olarak bakım hizmeti alabilmektedir. Özel bakım merkezlerinde ise bireyin ve yakınlarının gelir durumu değerlendirmesi yapılarak belirli ücret karşılığında bakımı sağlanmakta. Gelir durumu asgari ücretin 3'te 2'sinin altında kalması durumunda ise ücret Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından karşılanmaktadır. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı resmi bakım merkezlerinde 8.293 yatak kapasitesi bulunmakta olup 7.854 engelli hizmet almakta. Özel bakım merkezlerinde ise 25.684 yatak kapasitesi bulunmakta olup 19.931 engelli hizmet almaktadır. Bakım merkezlerinde hemşire, psikolog, sosyal çalışmacı, fizyoterapist, diyetisyen, doktor gibi profesyonel meslek elemanları ile bakım personelleri engellilerin bakımı ve rehabilitasyonu ile ilgilenmektedir. Engellilerin hizmet aldığı kuruluşlar genel olarak engellilerin engel grubu, yaş ve cinsiyetlerine göre ayrılmaktadır. Hizmet veren kuruluşta yer alan psikolog veya sosyal çalışmacı tarafından engellinin ihtiyaçları doğrultusunda hazırlanan bireysel bakım planına göre engellinin bakımı bakım personelinin yardımı veya gözetimi doğrultusunda gerçekleştirilmektedir. Engellinin bağımsız günlük yaşama geçiş becerisi kazanabilmesi amacıyla çeşitli mesleki kurslar düzenlenmekte, sosyalleşmesi amacıyla da sportif, sosyal ve kültürel faaliyetler düzenlenmektedir.
Sağlık ve ilaç takibi kuruluşta görevli sağlık personeli tarafından gerçekleştirilmektedir. Kuruluşta görevli diyetisyen, engellerin yaş ve engel durumlarını dikkate alarak mevsime de uygun yemek listesini hazırlamak gibi görev tanımında yer alan görevleri yerine getirmektedir. Yatılı bakım merkezlerinde hizmet almakta olan engelliler çoğunlukla evde kontrolü sağlanamayan engellilerden oluşmaktadır. Özellikle ruhsal engellerin atak dönemlerinde kendilerine ya da çevrelerine zarar verme riskleri oldukça yüksektir. Engellerin kendisine ve çevresine zarar verme riskinin önüne geçebilmek amacıyla olası riskler ve önleyici tedbirler, engellerin atak dönemleri, karşılaşılabilecek sorunlar, yaklaşım konusunda engellinin bakımından ve güvenliğinden sorumlu tüm personele eğitim verilmesinin faydalı olacağı düşünülmektedir. Engellilerin agresif, saldırgan, yıkıcı tutum ve davranışlarının arttığı atak dönemlerinde hizmet veren mesleki personel ve bakım personelinin fiziki zarar görme kaygısının önüne de geçebilmek amacıyla gerekli nitelikleri taşıyan yeterli sayıda güvenlik personellerinin kurumlarda bulunması gerekmektedir. Yatılı bakım merkezlerinde karşılaşılan bir diğer güçlük de sürekli atak halinde olan, kendisine, çevresine sürekli zarar verme riski olan, yıkıcı davranışları her türlü mesleki çalışma ve tıbbi müdahaleye rağmen kontrol altına alınamayan engellilerin bakımının sağlanma sürecidir. Engellilerin kuruluşlardan hizmet alabilmesi için toplu alanda yaşayabilecek durumda olduğunun hekim raporuyla belirtilmesi gerektiği yönetmelikte de yer almaktadır. Ayrıca toplu alanda yaşayamayacak durumda olanların da şifa bulana kadar bir sağlık kuruluşunda tedavi olması gerektiği de belirtilmektedir. Ancak bu durumdaki engellerin sağlık kuruluşlarında şifa bulana kadar tedavisi pratikte mümkün olmamakta, resmi bakım merkezlerinde hizmet almakta olduğu sürede diğer engellerin rehabilitasyon süreci de olumsuz etkilenmektedir. Toplu alanda yaşayamayacak düzeyde durumu ağır olan, başkasına zarar verme, suç işleme riski yüksek olan engellerin başkasına zarar vermesinin engellenerek hizmet alabilmesi amacıyla kadrosunda hekimlerin de yer aldığı yeterli güvenlik donanıma sahip tam teşekküllü kuruluşlarda bakım ve rehabilitasyonun sağlanması gerekmektedir. Gündüz bakım merkezlerinde verilen bakım hizmeti de diğer bir bakım hizmeti modelidir. Bu konuda da kısaca bir bilgi verilecek olunursa, engellerin aile yanında bakılması durumunda aileler sosyal açıdan kısıtlanmaktadır. Sürekli evde kalan engelli birey de sosyal yaşamdan koparak izole bir şekilde hayatını devam ettirmekte. Bu durumda engelli ve yakınının yaşam kalitesini düşürmektedir.
Engellilerin ve yakınlarının sosyalleşebilmesi, engellilerin yeteneklerinin keşfedilebilmesi amacıyla 2002 yılından beri Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından kurulan Gündüz Bakım Merkezleri hizmet vermekte olup, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı 2020 Mart ayı verilerine göre 123 tane gündüz bakım merkezi bulunmaktadır. Ve bu merkezlerden alınan hizmetler karşılığında da herhangi bir ücret ödenmemektedir. Gündüz bakım merkezlerinde görevli psikolog ya da sosyal çalışmacı tarafından engellinin günlük yaşam programı düzenlenmekte, engelli ve ailesiyle görüşmeler yapılmakta, gerekli görülen durumlarda aileye rehberlik ve danışmanlık yapılmakta, engellinin ilgi alanına göre kurslar, sosyal faaliyetler düzenlenerek engellinin sosyalleşmesi amaçlanmaktadır. Gündüz bakım hizmetinin yatılı bakım hizmetiyle birlikte verildiği kuruluşlarda gündüz bakım hizmeti tamamlanıp akşam aile yanına bakım hizmetini tamamlayan engellinin dönmesi durumunda özellikle aile özlemi taşıyan ruhsal engelli bireylerin duygusal açıdan olumsuz etkilenebileceği düşünülmektedir. Yatılı kurumlarda kalan engellerin duygusal açıdan yoksunluk yaşamaması amacıyla gündüz bakım hizmeti veren kuruluşların yatılı bakım hizmeti veren kuruluşlardan bağımsız yapılmasının bu durumun önüne geçeceği düşünülmektedir. Bir diğer bakım hizmeti modeli de geçici misafir olarak bakım hizmeti. Engellinin ya da yasal temsilcisinin talebi doğrultusunda meslek elemanının değerlendirme raporuna istinaden kuruluş kapasitesinin de uygunluğu durumunda bir engelli bir yılda 30 günü geçmemek üzere geçici misafir olarak barındırılabilir. Yine misafir olarak barınma süresi için de herhangi bir ücret ödenmesi gerekmez. Diğer bir hizmette evde bakıma destek hizmeti. Evinde bakımı sağlanan ancak evde bakım ücreti veya kurum bakımından yararlanamayan engellinin Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan talep etmesi halinde evinde bakımına destek olması amacıyla bakanlığa bağlı kuruluşlardan görevlendirilecek bir bakım personeli tarafından bakımı sağlanabilir. Sonuç olarak bakım hizmeti modellerinin genel olarak olumlu katkılarının olduğu görülmesiyle birlikte uygulama sürecinde bir takım güçlüklerle karşılaşabileceği, bu güçlüklere karşı tedbirler alınmasının hizmet modellerini daha verimli kılacağı beklenmektedir. Teşekkür ederim.